Evet çocuklar, bugünkü konumuz Osmanlı yine. Uzatmadan başlayalım. Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Devleti veya kısaca Osmanlı, bin iki yüz doksan dokuz yılında Oğuz Türklerinden Gazi'nin kurduğu Osmanoğlu Hanedanı'nın hükümranlığında Orta Çağ'dan yakın çağa kadar varlığını sürdürmüş, İslam dinine bağlı bir Türk devletidir. Evet, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Kardeşim ne yapalım? Kardeşim hoca sınav yapmayı unuttu. Gel gidelim kardeşim. Biz konuyu bilmiyoruz, ne yapacağız? Kopya çekelim. Türkiye anlarsa neneyi yeriz. Eyvah, zil çaldı. Sıfır almışız.